Bu videoda parantezler üzerinde duracağız. Örneğin bu ifadede yer alan parantezleri kaldırırsak ifadenin değeri değişir mi? Önce parantezler olduğunda bu ifadenin değerini nasıl hesaplayacağımıza bir bakalım. Parantezler olduğunda önce parantezin içindeki işlemi yapıyoruz, değil mi? Önce parantezin içindeki işlem. Burada sekiz eksi üç yazıyor. Bu da beşe eşit. Bu ifadeyi beş çarpı sekiz eksi üç olarak yazabiliriz. İşlem sırasına göre de önce çarpmayı yapacağız, daha sonra çıkarmayı yapacağız. Önce parantezlerin içi, daha sonra çarpma, bölme ve daha sonra da toplama, çıkarma. Burada beş ile sekizi çarpacağız, bu kırk ediyor. Sonra üçü çıkaracağız, sonuç otuz yedi. Şimdi bu ifadenin parantezleri olmasaydı değeri ne olurdu? Bir de ona hesaplayalım, bir de ona bakalım. sekiz eksi üç çarpı sekiz eksi üç. İşlem sırasını hatırlayalım. Önce çarpma işlemlerini yapacağız, değil mi? Yani önce üç çarpı sekiz işlemini yapacağız. Parantezleri kaldırmıştık ama işlem sıralaması bize önce bu çarpma işleminin yapılacağını belirtiyor. Önce çarpmanın yapılacağını belirtmek için de buraya parantez koyabiliriz. Burası sekiz eksi yirmi dört eksi üç haline geliyor. sekizden yirmi dördü çıkarırsak on altı eder. üç daha çıkarırsak eksi on dokuz sonucuna ulaştık. Yani parantezlerin olması sonucu değiştiriyor.